Merhaba arkadaşlar. Ekşi mayalı ekmekler pişireceğim bugün yine. Hamurumu daha önceden her zaman yaptığım gibi yoğurdum. üç kez bir saat arayla katlama yaptım. dört ekmeklik hamur yoğurdum. Hamurumu dörde böleceğim şimdi. Ekşi mayalı hamur yoğurdum arkadaşlar. Videonun altına ölçülerimi yazacağım. Oradan rahatlıkla bakabilirsiniz. İki tane oval formda ekmek yapacağım. Bir tane çiçek ekmek yapacağım. Bir tane de kalıpta dikdörtgen şeklinde ekmek pişireceğim arkadaşlar bugün. Hep birlikte şekil verelim. Gördüğünüz gibi hamuru önce dörde bölüyorum. Tek tek ön şekil verip masada bekletiyorum yarım saat kadar. Evet, iki ekmeği oval formunda yapacağım. Oval ekmek olacak. Bu hamurumu da yedi altı tane kenarlarına, bir tane ortasına, bir tane de yıldız şekli vermek için sekiz parçaya böleceğim. Şeklini verirken hepsini size göstereceğim arkadaşlar nasıl yaptığımı.
yüz otuz gramlık bezelere ayırdım. Ortaya gelecek olan yüz kırk gram. Biraz daha büyük olsun istedim ortadaki. Hamurları beze yapıyorum. O şekilde bekletip kelepçeli kalıba alacağım daha sonra. Gördüğünüz gibi kalıbım bu. Yağlıyorum önce her tarafını güzelce. Üzerine biraz unluyorum hamurun. Ters çevireceğim ve şekil vereceğim. Yağlanmış kaba alacağım. Kalıpta mayalanacak arkadaşlar. Hamuru yavaş yavaş, çok fazla ezmeden havasını dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi rulo yapıp kalıbın içine alıyorum. Bu şekilde kalıpta iki saat dışarıda bekleyecek bütün hamurlarım. Daha sonra buzdolabında mayalanacak. Üzerine biraz un serpip örtüyorum arkadaşlar hamurlarımın üstünü. Evet, şimdi çiçek ekmeğimizi yapıyoruz. Bu gördüğünüz hamuru, e, tabak büyüklüğünde açacağım ve altıya böleceğim.
Şimdi hamurumu altı parçaya bölüyorum. Kalıbın altına yağlı kağıt koydum. Üzerine biraz yağlıyorum. Kenarlarını da yağladım. Hamurumu da biraz yağlıyorum. Yapışmaması için diğer bezelere. Tepsiye aldım hamuru. Şimdi bezeleri üzerine yerleştiriyorum. Ve hamurun üzerine kapatıyorum uçlarını. Hepsini aynı şekilde alıyorum kalıba. Evet, hepsini yerleştirdim. Bu şekilde üzerini örteceğim. iki saat bekleyecek bu da dışarıda. Daha sonra buzdolabında mayalanacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurlarım mayalandı. Üzerine yumurta akı sürdüm. Çörek otu ve susam serperek süsledim. Uçlarını da makasla kesiyorum. Evet, ekmeklerim pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Diğer iki oval ekmeği daha önce sizlere göstermiştim nasıl katladığımı. O yüzden videonun da kısa olması amacıyla göstermedim ama pişmiş halini onların da göreceksiniz şimdi. Onlar da çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Şahane, mis gibi ekşi mayalı ekmekler. Yemelere doyum olmuyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.